Wait for me, I'm not far behind. I know.
Evet. Başladık mı? Tamam, yeter artık. Ağzıma sok kamerayı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ecdat Parkı'ndan sonra Japon Kyoto Parkı'ndayız. Japon kardeşlerimiz için her şey. Şimdi gelin ufaktan turumuza başlayalım sizlerle birlikte. Namı değer.
Evet hocam.
Nacizane. Bildiğim bütün siktir oktan kelimeleri kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar Hayır.
Anlamlarını biliyor musunuz hocam? Tamam, güzel.
Gerek yok. Japon Parkı'nın burada bir haritası var. Gördüğünüz üzere bakın 19, 1, 19'a 1 arkadaşlar, önemli. Şimdi arkadaşlar burada işte taş köprü, açıp çevre siktirelim. Okursunuz, gelen okur. Burada çok önemli bir şey var. Kafeterya gösteriyor. Kafeterya burası arkadaşlar, kafeterya.
Hocam emin miyiz?
Arkadaşlar ok nereye gösteriyor? Buraya göstermiyor mu? Burada bazı engelli bireyler için özel bir rampa konulmuş. Aynı şu an kamerayı tutan arkadaş gibi. Şimdi gelin burada.
Hocam bir şey demeyeceğim hocam.
Kanji yani kanji.
Hocam genizden mi söyle?
Yani kanji yani anlatabiliyor muyum?
Ganji.
Burada bazı kanjiler var.
Hocam susadıysanız buyurun lütfen.
Susadım çeşmeye deyip buradan çeşmeyeden su içebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada ışık varmış ama içindeki yok artık. İçinde ışık kalmamış arkadaşlar. Siktir.
Evet.
İşte burada yine gördüğünüz üzere bir çeşme şeyi var. Tabelası var. Çeşme olduğunu belirtiyor. Yoksa bunu göremezsiniz.
Hocam engelliler için mi?
Yok, bu normal insanlar için.
Ha, anladım hocam.
Engelli için suyu içme yeri yok galiba burada. Sonra bisikletle girilmez arkadaşlar. Biz bisikletle de girdik buraya.
Biz girdik.
Dur, bunu söylememiz lazım. Arkadaşlar çok zor şartlar altında çalışıyoruz. Adamı su almıyorum. Paramız yok. Kendi suyunu çeşmeden doldursun. Arkadaşlar en son işte bisiklet girilmez falan dedik. Bisikletle hiçbir zaman girmedik buraya. O yüzden biz VC'ye gidiyoruz. Bakın burada VC tabelası var. VC burası arkadaşlar.
Ağaç dibi mi hocam?
Yemek, aynen işiyoruz arkadaşlar. Buraya işiyoruz.
Hocam
Japon kültüründen bir yer edinmiş kendisine. Ağaçları işemek.
bu.
Ağaçları işemek kitabı okuyun. Nagasaki Hamamura.
Hamamura hocam.
Yani Hamamura.
Sizin de etkiniz var sanırım bu kitapta.
Yok, ben hiç etkim olmadı. Sallama götünden. <laughs> Şimdi şöyle arkadaşlar, ben size eşlik edeceğim.
Anlamayın. İşte burada yine kanji ile alakalı ayrıntılar var.
Hocam sesiniz anlaşılmıyor fakat.
Yine bakın bu önemli bir bilgi. Kabuklu çek.
Ya
Evet, ahali şimdi gördüğünüz üzere kabuklu kuru yemiş yemek yasak çünkü bazı pis insanlar, yine sosyal mesaj veriyorum. Çevreyi kirletmeyin arkadaşlar. Çekirdeklerinizi yere atmayın. İşte bu tarz çevre kirliliklerini önlemek adına böyle bir kural konulmuş buraya. Yine aynı şekilde burada bakın size ben bazı farklı yerlere götüreceğim. Önemli yerlere tabii ki. Bakın burada bir köprümüz var. Otantik, fena. İşte bakın buradan şelale misal bir perspektifle aşağı doğru sular akmakta.
akan sular durmuş hocam.
Buradan aşağıdan geçmekte ve buradaki su drenaj sistemiyle buradaki göle dolmakta.
Evet hocam.
Şu an kapalı.
Hocam peki burası ne zaman yapılmış? Bir bilginiz var mı?
Seni hiç alakadar etmez bu soru. O yüzden sormuyorum.
Evet hocam. Haklısınız.
Gereksiz soruları sorma bana.
Özür dilerim hocam.
Tamam.
Önemli kazılar yapılabilir mi hocam burada?
Arkadaşlar bazı önemli kazılar yapılabilir tabii ki. Sonuçta
Samuray çıkartma ihtimalleri.
arkadaşlar bildiğim kadarıyla Japonların Miyamoto Musashi katanası.
Niye hocam söyleyemedim ama.
Boş ver kardeşim şimdi değil.
Her şeye söz verdiğim gibi canının yanmasını ister miyim? Korkma yarım, üzmem seni. Bari haber ver, küs gelmeyin. Saçına rüzgar değsin, onu da kıskanırım ben, bilmez misin?
Miyamoto Musashi'nin kılıcı burada yatmaktaymış. Şurada. Yani şu ikisinin arasında yatmakta.
Özellikle işaretlemişler hocam.
Aynen, özellikle iki tane işaret koymuşlar. Nerede olan? Çünkü bir tane işaretli olan yer var, orası daha ayrı. Burada iki işaret var, bu onun. Şimdi arkadaşlar şurada yine bir köprümüz var.
Ha,
Gördüğünüz üzere orada bir çete toplantısı var. Orayı çok çekmeyelim. Suyun rengi her yerden farklı olmak üzere. Gel şuradan bir çek. Çok içeri girmeyelim. İnsanlar rahatsız gelmeyelim.
evet hocam. Kabile toplantısı var sanırım.
Şimdi gördüğünüz üzere bu su mavi değil. Neden kahverengi diye soracaksınız.
Evet hocam.
Arkadaşlar çok zor durumdayız işte. Ülke olarak çok zor durumdayız. Su kirliliği önemli bir noktada. Burada size sosyal bir mesaj veriyorum. Aynı zamanda bazı orospular buraya sıçıyor.
Sıçıyorlar hocam.
Aynen sıçıyorlar. O yüzden suyun rengi kahverengi.
Hocam peki bu içindeki balıklar nasıl yaşıyor?
Orospuları. Arkadaşlar bunlar bok balığı diye geçiyor. Bazı kaynaklarda, ansiklopedilerde.
Evet hocam. Şu ölmüş sanırım hocam.
Şu bize bakın. Bakın bizi misafir etmeye geldi arkadaş. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar şimdi çok enerjik bir şekilde size hemen hızlı hızlı anlatacağım çünkü zamanım yok. Tuvaletim geldi.
Ağzının yayını seveyim hocam.
Ey aman. Şimdi arkadaşlar buradan özellikle önemli bir yere gidiyoruz. Bakın burada bir köprümüz var. Bakalım insanlar ne almış bak.
Hocam onu çekmem yasak aslında.
Tamam ben okuyayım. Okumayayım arkadaşlar. Şey olur. Attım. Ben de onu aldım çöpe attım arkadaşlar. Gelin buradan. Şimdi şöyle yapalım. Bakın burada kuğularımız var.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum ki yukarı doğru çıkan yerler var. Mesela burası. Mesela yine aynı şekilde buradan perspektifle inen bir şelalemiz var. Buradaki drenaj sistemiyle bu gölete su veriyor vesaire. Ama arındırma sistemimiz yok, o yüzden su kahverengi. Velhasıl şimdi bak. Şimdi bak. Havle ve la kuvvete illa billah. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Japon Parkı birçok etnik misafirlik ediyor, yer tutmakta. İşte Suriyeli olsun, Afgan olsun, Irak olsun, İran olsun. Hepsi burada bulunmakta. Yani bulunmuyor değil, yalan. Ha bakın şöyle söyleyeyim. Burayı hemen göstermem lazım. Buyurun gelin ben size. Gelsin ama buraya. Şimdi bakın şimdi arkadaşlar burası önemli. Bakın bu ağaçların hepsi özel olarak Japon tarzında budanmış çam ağaçları.
Çam ağacı hocam.
Japonik çam ağacı.
Hocam yılbaşında kullanılır mı?
Arkadaşlar orası beni ilgilendirmez, bu soruyu sorma.
Peki hocam.
Şimdi arkadaşlar bu önemli bir şey.
Evet hocam.
Önemli bir
Hocam bu Budistlerin yapmış olduğu bir şey mi yoksa Japon kültüründen kalan bir sanat eseri mi?
ışıklandırma sistemi geceleri açılıyor. Şimdi sormayın buradaki ampul nerede? Şimdi onu ben de bilmiyorum arkadaşlar, sormak lazım. Ancak bu aydınlatma sistemi otantik duruyor. Japon misali, anlatabiliyor muyum? Mesela bakın burası güzel fotoğraf çekimi alanı arkadaşlar. Bakın şu Japon ağacının arkasında.
Hocam geçin bir sizi kırpalım orada.
Kahverengi suyla birlikte güzel bir manzara yaratıyor. Görebiliyor musun?
Evet hocam.
Gel.
Hocam çok epik bir yer burası sanırım.
Şimdi gel. Çok karıştı ortak 56 arkadaşlar.
Evet, evet ortalık 56.
Kaç. Kaç. Gel buraya. Buraya kaç. Buraya kaç. Gerizekalı sapık gibi böyle film çektim. Şimdi bak. Burada.
Bekliyorum anne.
Allah Allah. Video çekemiyoruz arkadaşlar.
Evet çok kalabalık.
Bak görüyorsun ne kadar zor durumdayız. Hiç utanmamız yok Allah. <laughs> Şimdi gelin. Bakın gördüğünüz gibi bakın burada önemli bir uyarı. Lütfen havuza taş atmayınız. Neden diye soracak olursanız. Şimdi havuzun içinde bazı canlılar var arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz elbet. Bazı balıklar var. Bok balıkları var. Japon balıkları var. Kore balıkları var. Çin balıkları var. Tayland balıkları var.
Hocam telefon çalıyor.
Yapacak şimdi size ben nasıl olduğunu anlatacağım. Yine burası Japon Parkı'nın başka bir girişi. Ve burası da bir kafe. Japon Parkı'yla alakalı. Hemen hızlıca geçelim. Mesela fotoğraf çekiniyor. Kafeye girmeyeceğiz arkadaşlar. Paramız yok.
Arkadaşlar o yüzden abone olun. Lütfen.
Yani abone olursanız içeriklerin devamı gelir. Biz de kafenin içine gireriz. Yemek yiyebiliriz. Size tanıtabiliriz ama biraz abone olun. İzlenme kasalım. Yanlış anlamayın yani. Biz de insanız. Yemek yememiz lazım. Aç aç geziyoruz. Burası niye bok kokuyor lan?
Hocam ben varım, ben varım hocam.
Olabilir. Dedim ya arkadaşlar, boklu göl yani su tadında. Arkadaşlar işte bu şekilde Japon parkımız çok otantik, kendine has bir yer. Kendine münhasır. Güzel. Geldiğiniz zaman görülebilecek yerlerden biri. Zaten giriş çıkış yok. Yemek isterseniz burada kesinlikle sushi falan vardır. Japon şey olduğu için. Kedi. Nasıl kamera
Pardon hocam. Hocam dikkatim dağıldı, pardon.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenip abone olabilirsiniz. Yine yerleri gösteremiyorum. Beğenin, abone olun. Bildirimleri de açın. Para kazanalım. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Patlamaya.
We keep going round and round.